on beş yıllık depresyonunu yenen adamın yirmi beş maddelik kurtuluş reçetesi. Deneyim her türlü maddiyattan daha değerlidir. Maddiyat geçicidir. Alınan eşyalar zamanla eskiyebilir ya da anlamını yitirebilir. Oysa deneyimler bir yolculuk, bir dostluk, bir mücadele kişiliğimizi şekillendirir, bakış açımızı genişletir ve hayata dair gerçek bir tat bırakır. Ruhsal iyileşme de çoğu zaman maddi değil, yaşanmış tecrübelerle mümkün olur. Hayatınızda yapacağınız en önemli kariyer seçimi eş seçiminizdir. Bir eş sadece hayat arkadaşınız değil, aynı zamanda duygusal dengenizi, motivasyonunuzu ve hatta kariyer performansınızı etkileyen en güçlü etkendir. Destekleyen, anlayan ve sizi geliştiren biriyle olmak, mesleki başarıdan ruhsal sağlığa kadar hayatınızın her alanında belirleyici olabilir. Yanlış bir eş seçimi ise tüm potansiyelinizi gölgeleyebilir. Parayla ilgili üç yetenek vardır. Onu kazanmak, elde tutmak ve büyütmek. Bunların üçü de birbirinden çok farklı yeteneklerdir. Parayla sağlıklı bir ilişki kurmak, sadece onu kazanmakla sınırlı değildir. Asıl ustalık, kazandığınız parayı elde tutabilmekte ve uzun vadede onu büyütebilmekte yatar. Bu üç aşama birbirinden tamamen farklı beceriler gerektirir. Kazanmak için üretkenlik, elde tutmak için disiplin, büyütmek için ise finansal okuryazarlık ve stratejik düşünce gerekir. Kendinizi başkalarıyla kıyaslamayın. Kıyaslamak çoğu zaman değersizlik hissini besler ve sizi kendi potansiyelinizden uzaklaştırır. Her insanın yaşam yolu, koşulları ve başlangıç noktası farklıdır. Kendinizi başkalarıyla değil, dünkü halinizle karşılaştırın. Gerçek gelişim, başkalarının hızına değil, kendi içsel dönüşümünüze odaklandığınızda başlar. Pozitif insanlarla vakit geçirin. Çevrenizdeki insanlar ruh halinizi ve düşünce biçiminizi doğrudan etkiler. Pozitif insanlarla vakit geçirmek umudu besler, motivasyonu artırır ve zihinsel dayanıklılığınızı güçlendirir. Sürekli şikayet eden, sizi aşağı çeken insanlardan uzak durmak, iyileşme sürecinizin sessiz ama etkili bir anahtarıdır. İnternette az vakit geçirin. İnternette fazla vakit geçirmek zihni sürekli uyarır ama gerçek bir tatmin vermez. Sosyal medya kıyaslarını, bilgi kalabalığını ve dijital gürültüyü azaltmak, ruhsal dinginliği ve içsel dengeyi yeniden kazanmanızı sağlar. Az ama bilinçli kullanım, sizi tüketen değil, besleyen bir dijital ilişki kurmanızı mümkün kılar. Beklentilerinizi sıfırlayın. İnsanlardan aldıklarınızı hediye olarak görün. Beklentiler çoğu zaman hayal kırıklıklarının kaynağıdır. İnsanlardan bir şey beklemek yerine geleni bir hediye gibi görmek sizi hem özgürleştirir hem de duygusal acılardan korur. Beklentisizlik, duyarsızlık değil, olgun bir kabulleniştir. Çünkü hiçbir borç duygusu taşımadan alınan bir iyilik, gerçek şükran duygusunu doğurur.
Stres dolu ilişkilerden kaçının. Stres dolu ilişkiler zihinsel sağlığınızı en çok yıpratan gizli düşmanlardandır. Sürekli gerilim, suçluluk veya yetersizlik hissettiren bağlar iyileşme sürecinizi sabote eder. Size huzur vermeyen ilişkilerden uzaklaşmak bencillik değil, kendinize gösterdiğiniz saygının bir göstergesidir. Sessizlik içinde büyüyen bir yalnızlık, gürültülü bir toksik ilişkiden çok daha sağlıklıdır. Günlük yazın. Kendinizi kötü hissettiğinizde pozitif bir şeyler karalamaya çalışın. Yazmak, zihnin karmaşasını sadeleştirmenin en etkili yollarından biridir. Her gün birkaç satır bile olsa yazmak, duygularınızı dışa vurmanıza ve kendinizi anlamanıza yardımcı olur. Kötü hissettiğiniz anlarda bile pozitif bir şeyler yazmaya çalışmak, beyninizi olumsuzluk döngüsünden çıkarır ve iyileşme yönünde küçük ama güçlü bir adım olur. YouTube gibi kaynaklardan depresyonla ilgili videolar izleyin. Depresyon hakkında bilgi edinmek, yaşadığınız duyguları anlamlandırmanıza ve yalnız olmadığınızı fark etmenize yardımcı olur. YouTube gibi platformlarda psikologlar, danışan hikayeleri ve bilimsel içerikler içeren videolar farkındalık oluşturur, umut verir ve sizi harekete geçirebilir. Bilgi, karanlıkta kalan duygulara ışık tutar. Fırsatını buldukça sabah erkenden uyanıp koşun. Sabah koştuğunuz günler kendinizi kesinlikle daha iyi hissedeceksiniz. Sabah erken saatlerde koşmak yalnızca bedeni değil zihni de uyandırır. Gün doğarken yapılan koşular serotonin ve endorfin salınımını artırarak doğal bir antidepresan etkisi yaratır. Düzenli sabah koşuları gününüze enerji, netlik ve umutla başlamanızı sağlar. En karanlık dönemlerde bile hareket etmek iyileşmenin ilk işaretidir. Egzersiz yapın, yapamıyorsanız sık sık hareket edin. Egzersiz, depresyonla savaşta bilimsel olarak kanıtlanmış en etkili doğal yöntemlerden biridir. Ancak spor salonuna gitmek zorunda değilsiniz. Hareket etmek bedeninize hayat, zihninize denge getirir. Yapamıyorsanız bile kısa yürüyüşler, esneme hareketleri, merdiven çıkmak gibi küçük eylemler bile ruh halinizi olumlu yönde etkiler. Unutmayın, küçük hareketler büyük dönüşümlerin başlangıcı olabilir. Fırsatınız varsa anne babanızla vakit geçirin. Aileyle geçirilen zaman duygusal köklerinize yeniden bağlanmanın güçlü bir yoludur. Özellikle anne babayla vakit geçirmek kendinizi güvende, sevildiğinizi hissedebileceğiniz bir alan yaratabilir. Bu anlar sadece geçmişle barışmanıza değil, bugünü anlamlandırmanıza da yardımcı olur. Fırsatınız varsa birlikte bir çay içmek bile ruhunuza iyi gelebilir.
Saçma ya da faydasız da olsa mutlaka bir şeylerle meşgul olun. Zihni meşgul tutmak, depresyonun en güçlü silahı olan boşluk hissine karşı etkili bir kalkandır. Yaptığınız şey saçma ya da faydasız gibi görünse de sizi o anın içine çeker, düşünce girdabından uzaklaştırır. Bazen amaçsız bir uğraş bile iyileşmenin gizli kapısını aralayabilir. Hareket etmek, düşünmekten daha iyileştiricidir. Ön yargılarınızdan kurtulun. Bol bol ve her türden kitap okuyun. Kişisel gelişim, bilimsel kitaplar, roman fark etmez. Ön yargılar zihinsel sınırlar çizer ve gelişimin önünde görünmez duvarlar oluşturur. Bu duvarları yıkmanın en etkili yollarından biri kitap okumaktır. Türü ne olursa olsun, kişisel gelişim, bilimsel kaynaklar ya da romanlar, her kitap yeni bir bakış açısı, yeni bir pencere sunar. Okudukça iç sesiniz berraklaşır, düşünce yapınız esnekleşir ve hayatla kurduğunuz ilişki dönüşür. Paraya metelik vermeyin, küçük şeylerden mutlu olmaya bakın. Para hayatı kolaylaştırabilir ama mutluluğu garanti etmez. Ruhsal iyileşme büyük kazançlarda değil, küçük şeylerde mutluluğu bulabilmekte yatar. Sıcak bir çay, güzel bir müzik, temiz hava ya da samimi bir gülümseme. Bunlar parayla ölçülemeyen ama kalbi besleyen detaylardır. Paraya metelik vermemek, yaşamın özüne odaklanmak demektir. Aile bireylerinize yakın olun. Onlara sık sık, ufak dahi olsa hediyeler alın. Aileyle kurulan sıcak bağlar duygusal dayanıklılığın temelidir. Sevgi sadece sözle değil, ufak jestlerle de gösterildiğinde daha derin bir etki yaratır. Ara sıra alınan küçük bir hediye, seni önemsiyorum demenin samimi bir yoludur. Yakınlık ve ilgi hem size hem de sevdiklerinize iyi gelir. Aranızdaki bağları güçlendirir, kalbinizi hafifletir. Çocuklarla vakit geçirmeye çalışın. Onların masumiyeti ve meraklı halleri terapi gibi gelecektir. Çocuklarla vakit geçirmek, hayata yeniden saf ve yargısız bir gözle bakmayı hatırlatır. Onların masumiyeti, anı yaşama halleri ve merakı içinizdeki karanlık düşünceleri aydınlatabilir. Bu karşılıksız sevgi ve samimiyet çoğu zaman kelimelere ihtiyaç duymadan ruhunuza iyi gelir. Adeta bir terapi etkisi yaratır, sizi hayata yeniden bağlar. Ne işle uğraşıyorsanız uğraşın, kendinizi değersiz hissetmeyin. Sorumluluklarınızı yerine getiriyorsanız bu yeterlidir. Yaptığınız işin büyüklüğü değil, sorumluluğunu ne kadar ciddiyetle taşıdığınız önemlidir. Toplumun dayattığı başarı kriterlerine takılıp kendinizi değersiz hissetmeyin. Evde çocuk büyütmek, bir dükkan işletmek ya da masa başı bir işte çalışmak hepsi anlamlıdır. Eğer sorumluluklarınızı yerine getiriyorsanız zaten hayata katkı sunuyorsunuz demektir. Bu da başlı başına bir değerdir.
Fırsat buldukça farklı yerlere seyahat edin. Çok uzaklara gitmenize gerek yok. Şehirden az biraz uzaklaşmak yeterlidir. Seyahat etmek, zihni yenilemenin ve rutin döngüyü kırmanın en etkili yollarındandır. Uzaklara gitmenize gerek yok. Bazen şehirden biraz uzaklaşmak, farklı bir manzara görmek ya da yeni bir sokakta yürümek bile ruhunuza iyi gelir. Yeni yerler, yeni düşünceler doğurur. Kendinizden uzaklaştığınızı hissettiğinizde bazen sadece yer değiştirmeniz yeterlidir. Komedi dizileri ve sitcomlardan şaşmayın. En kolay yoldan kahkaha atmanın yolu budur. Kahkaha, beynin kimyasını değiştiren en doğal ilaçtır. Komedi dizileri ve sitcomlar sizi yormadan neşeyle buluşturur, duygusal yükünüzü hafifletir. Mizah, hayata karşı mesafe koymanın ve olaylara farklı perspektiften bakabilmenin bir yoludur. En kolay ve zahmetsiz mutluluk bazen tek bir komik sahnede gizlidir. Her şeyin bir gün biteceğinin farkında olun. Ne yaparsanız yapın bunu değiştiremeyeceksiniz. Bunu kabullenmek sizi özgürleştirir ve endişelerinizi azaltır. Hayatın geçiciliğini kabul etmek acı verici değil, aslında huzur verici bir farkındalıktır. Hiçbir şey, üzüntü, mutluluk, başarı ya da kayıp sonsuz değildir. Bu gerçeği içselleştirmek, kontrol edemediğiniz şeyler karşısında sizi özgürleştirir. Çünkü kabullenmek endişenin değil, içsel huzurun kapısını aralar. Zamanın kıymetini bilmek de tam burada başlar. Sonuç odaklı düşünmeden çalışın. Her ne yapıyorsanız sadece yapın. Sonuç odaklı çalışmak endişenizi artıracak ve performansınızı azaltacaktır. Yaptığınız şeye odaklanmak dışında bir kaygınız olmasın. Sonuç odaklı düşünmek zihni sürekli geleceğe taşır ve mevcut anın değerini gölgeler. Oysa gerçek verimlilik ve huzur sadece yaptığınız işe odaklanmakla mümkün olur. Sonucun ne olacağına değil, o an ne yaptığınıza yöneldiğinizde hem kaygınız azalır hem de performansınız artar. Fiziksel kusurlarınızı kafaya takmayın ve kendinizle barışık olun. Fiziksel kusurlar çoğu zaman sadece kendi zihnimizde büyüttüğümüz yansımalardır. Toplumun dayattığı mükemmellik algısına kapılmak, iç huzurunuzu boşa tüketir. Kendinizle barışık olmak, eksik gördüğünüz yanlarınızı da kabul edebilmekle başlar. Unutmayın, gerçek özgüven aynaya baktığınızda değil, kendinize şefkatle yaklaştığınızda doğar. Kusurlarınız sizi eksiltmez, sizi insan yapar. Kendinizi meşgul tutarken yeni şeyler öğrenmeyi deneyin. Yabancı dilinizi geliştirmek bunlardan biridir. Meşgul olmak zihinsel durgunluğu kırar ama bunu öğrenmeyle birleştirmek sizi hem geliştirir hem de özgüven kazandırır. Özellikle yabancı dil öğrenmek beyninizi aktif tutar, hafızanızı güçlendirir ve dünyaya bakış açınızı genişletir. Yeni bir şey öğrenmek yalnızca bilgi değil, aynı zamanda umut da taşır. Çünkü her yeni bilgi içsel gücünüzü yeniden hatırlatır.
Bu maddeleri uygularsanız depresyonunuz size ulaşamayacak. Eğer ulaşsa da onunla başa çıkmayı öğrenmiş olacaksınız. Beğendiyseniz beğenmeyi, takip etmeyi ve sevdiklerinizle paylaşmayı unutmayın.